Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elektronik ürünlerimizin tamirini yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ben arkadaşlar şu kulaklıktan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi koptuğu kısım burası. Bu alandan koptu. Bu şekilde bağlıyken koptu. Şimdi bunu tekrar bağlayabilmenin çözümüne bakacağız. Şurası normalde kaynaklıdır arkadaşlar. Çıkmaz bu. O yüzden bunu ben falçatamla bu şekilde ortadan kestim. Ve bunu buradan bu şekilde böyle ayırdım, çıkardım. Ve kablolar açıkta gördüğünüz gibi. Her kanaldan gelen kabloları tek tek ayırdık. Şimdi renkleriyle birbirine önce hafiften tutturacağız. Ondan sonra bunların üzerine lehim çekeceğiz ve ondan sonra da kulaklığımızı tekrar kullanmaya başlayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi biz bunların lehimlemesine geçeceğiz. Ve lehim atarken de sizlere, ben usta bir lehimci değilim arkadaşlar. Bir elektrikçi ya da elektronikçi değilim. Hayatımda hiç lehim kullanmadım. Ama bu tarz işlerime lazım olur diye lehim ile alakalı malzemeler benim elimde mevcut. Hatta lehim pompasına kadar aldım ben. Bir gün bana lazım olur diye. Evet, bu şekilde lehimi yapabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Muhtemelen olmuştur diye tahmin ediyorum. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle lehimledim uçlarını. Daha yakın çekime mi geçeyim? Bakın arkadaşlar. Bu şekilde uçlarını lehimledim arkadaşlar. Ve bu şekilde de işlemimi bitirmiş oldum. Lehimi ne kadar güzel atarsanız ses kalitesi o kadar iyi çıkıyor. Lehimi attıktan sonra, lehimledikten sonra kopan kulaklığınızı tekrar eskisi gibi sağlıklı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Bu yüzden kulaklıklarınızı atıp da yenisini almaya yeltenmeyin. Hiç gerek yok. Böyle 2 dakikalık işlemlerle kopan kulaklıklarınızı, cızırtı yapan kulaklıklarınızı tamir edip sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz.
Şimdi gelelim geri kalan işlemlerimize. Evet oğlum Enis.
Efendim?
Kulaklığın kopmuştu. Ben tamir ettim. Nasıl? Her iki kulaklıktan da net ses alabiliyor musun oğlum?
Evet baba, çalışıyor ikisi, iki tarafı da.
Her iki kulaklık da çalışıyor mu?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum oğlum. Sana iyi eğlenceler.
Bir şey değil baba, sağ ol.
Sen de sağ ol. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Saygılar. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.